Hadi arkadaşlar, ben Hamza ve bugün Miraç'ların evine geldik.
Yok o kadar değil. Biz bir kere
Yanımda Rabia, Ömer ve Miraç var.
Valla Ece
Bakın bu Miraç, bu Rabia, bu da Ömer. Bir de ben varım. Ya çıksın, bir şey olmaz. Dur, annesinden izin alsın.
Anne, fotoğraflara bakıyorum, bir sıkıntı yok. Ne getiriyor?
Hı. Burada kocaman bir ayıcık var. Hı. Allah, düştüm.
Eymen.
Heh.
Bak şimdi sen yukarı çık.
Bak bana ikimiz yan yana, yan yana, geriye bakmadan.
Benim yatağımda beni göster. Bak ne yapacağım.
Miraç'ın yatağına gidiyoruz.
Bak bana ikimiz yan yana, yan yana.
Ben çıkıyorum. Ne oldu Miraç?
Hadi gelin şeyi yemek yiyelim.
Ne? Birazdan geliyoruz. Yap ne yapacaksan.
Kapat.
Yap ne yapacaksan Miraç. Anne, anne kızmıyorlar. Ya tamam, geliyoruz.
Size ikram vereceklermiş.
Ne? İkram mı? Hemen kapa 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 kapa.